Onkoloji hastalarında tatlı, şekerli gıdaların tüketilmesi başlı başına bir sorun olarak karşımıza çıkmakta. Şöyle ki, onkoloji hastaları zaman zaman tatlı tüketebilir elbette ki. Bizim öğünlerimizde karbonhidrat yani tatlı, şekerli gıdalar, proteinler ve yağlar var. Karbonhidratlı gıdalar tüm gıdamızın %20-30'unu oluşturmak durumunda. Bunların içinde tatlı da olabilir elbette. Çünkü tatlının kanser beslenmesiyle ilgili yanlış bir inanış var. Haftada birkaç gün sütlü tatlılar başta olmak üzere tatlı hastalarımız tüketebilir. Ancak bunu abartmadan elbette. Bu kadar tüketilmesinin kanser için herhangi bir zararı olmaz. Zaten hastalarımız sınırlı sayıda besini tercih etmekte, tüketebilmekte, ağzının tadına uygun olabilmekte. O yüzden bu gıdaların da tüketeceğimiz gıdalar içinde çıkarılması gerçekten de yaşamın bir anlamda zevkini etkilemektedir.